Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok iyi bir haberle geldim. Bir maç daha kazanırsam bunu alıyorum. Ve arkadaşlar almam için lütfen destek için abone olun. Arkadaşlar basıyorum, hazıra bastım. İnşallah maçı kazanırız. Kazanamazsak zaten. Ben burada e, hangi karakteri alayım arkadaşlar? E, bence buz alayım arkadaşlar. Buz bence güzel bir karakter. Arkadaşlar şimdi bu maçı kazanırsak çok iyi olacak. Huu! Maçı kazanmalıyız. Abi karşıya gelene bak ya.
I dive, people don't survive.
Abi yok olduk. Gol mü?
I dive, people don't survive.
Aga be. Aa bak böyle yan yana gezecekler.
Too many humans.
İki kişi yan yana gezerse benim için çok iyi.
Demolition is my mission. Certified life destroyer.
Ben olabildiğince hiper şarjı dolduracağım.
Too many humans.
Arkadaşlar çok kötü. Abi hayır. Öldük.
Too many humans.
Hayır.
Why does nobody like me?
Bizi yok ettiler. Gol mü? Gol geliyor mu? Gol geliyor mu?
Everyone frowns when I'm around.
Gelmedi. Hatta top bizi o kadar seviyormuş ki bizi geri geldi. No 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 no. Tamam. Abi var ya. Yok ettim. Yok ol. He. Koş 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 koş. Gol. İşte bu. Hayır. Evet çok güzel bir gol iş.
Driving dynamite.
At topu at topu at topu. At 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 at.
Another critic. Don't mess with the Zilla.
Certified lock. Why does nobody like me?
Evet. Şimdi geldik zurnanın zurt dediği yere.
Certified and ready for destruction.
Abi gol yemeyeceğiz değil mi? No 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 no.
Dino destruction.
Arkadaşlar bu maç biraz fazla yok oldu. Woo! Yok ol. Gol! Yes! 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 Arkadaşlar kostümü yükseltiyorum. Kostümü yükseltiyorum. Arkadaşlar açıyoruz. Açıyoruz. Ama ilk star hediyesi. Pardon.
Rare.
Kostüm yükseldi. Woo! Üçüncüde ne var? Tamam. İkinci kostümdeyiz. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Hepinize bay bay.